Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir kütüphane vlogu çekeyim dedim. Antalya'ya yine çok güzel bir kütüphane açılmış. Kocaman, böyle fotoğraflarına falan baktım. Çok güzel gözüküyordu. Antalya Kütüphanesi diye. Oraya gidip deneyimlemek istedim. Şahsen çok merak ediyorum. Aynı zamanda ulaşım da benim için çok zor değil. Fakat yani daha önce hiç gitmedim. Önüne giden iki tane otobüs varmış ve 40 dakika falan gösteriyor yol. Fakat nerede ineceğimi falan bilmiyorum. Onu göreceğiz ve internetim hiç yok. O yüzden Maps'ten falan da bakamam. Tamamen Allah'a emanet gideceğim. Güzel olacağını düşünüyorum. Aslında sınavlarım bitti, çalışmam gereken bir şey yok. Fakat bir kitap okurum, ne bileyim bir araştırma yapalım falan diye düşündüm. Çünkü evde çok verimli geçmiyor zamanım. Aynı zamanda Aylin'le buluşacağım. Bir de Aylin'le olmak gayet eğlenceli ve zevkli olacak. O yüzden çok çok daha iyi olacak. Neyse, görüşürüz. Şaka gibi gerçekten tam yarım saattir otobüs bekliyorum. Ve hala gelmedi. Annemi aradım, uygulamadan bakıyor. Benim internetim hiç yok dediğim gibi. O yüzden o da baktı, şu an 20 dakika gösteriyormuş. 20 dakikası kaldı diyor. Ama ben 30 dakikadır zaten bekliyorum. Otobüs hani tamam anladık saatte bir geliyorsun da yani ben tam kaçırmış mıyım? Gerçekten şaka gibi. Ben de dedim ki hani saatte bir geliyordur. Bir yarım saat sonra gelir en fazla. Sonra biner giderim ve yarım saat oldu, hala 20 dakikası var. Neyse. Aylin, ben kusura bakma, özür dilerim. Ah, yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Ben de şaka gibi yanıma güneş gözlüğü almıştım. Güneş gözlüğümü şu an asıyorum ve güneş yok. Biraz önce güneş vardı. Çok sıcak oldu. Tam üstümü çıkaracaktım. Güneş gözlüğümü çıkardım falan. Sonra tekrar hava bozdu. Çok aptal bir hava var. Havaya güvenemiyorsun. Bekleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Biraz maceradan sonra sonunda ulaştım. Tam 25 dakikadır koşuyorum. Hoş değil. Çok mutlu mutlu kütüphaneye gidiyordum. Ne güzel. İşte buluşacağız, gezeceğiz, eğleneceğiz falan derken. Sonra yanlışlıkla kütüphaneyi gördüm ki oha geçiyoruz dedim. Bastım durağa. Otobüsün şeyine, tuşuna. Ve durmadı adam. Beni bayağı götürdü böyle. İndim en sonunda. İndikten sonra 25 dakika boyunca yürüdüm. Ama çok hızlı yürüdüm. Bayağı neredeyse koştum. Dedim ki aha Aylin ben kaçırdım durağı falan. Koştum koştum geldim. Şimdi geldik, mutlu mutlu içeri gireceğiz. Bir baktık. Yer yok. Herkese çıkıyoruz ki burada yer yok maalesef. Kusura bakmayın, yer yok. Hani kocamandınız siz? Hani Antalya'nın en büyük kütüphanesiydi? Hani en güzeliydi? Hani yer yok işte. Şimdi mal gibi parka oturduk. Tam karşısındaki parka oturduk. Bekliyoruz. Ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Bütün hayallerim suya düştü ya. Ne güzel vlog çekiyordum. Şimdi Aylin sana o kadar mükemmel bir şey getirdim ki. Senden çok ben mutlu olacağım bir şey. <laughs> O kadar güzel bir şey ki. Şimdi bak. Sen ne demiştin en son?
Ya.
Ya işte karşılıklı romantik romantik muz yeriz diye düşünüyorum. Dur bekle. Sen benim.
Hadi. İşte bakın, hayattaki en güzel şey muzdur. Bu buraya yazılsın. Amin. Burada kendimden çok emin bir şekilde makinenin başına geçiyorum. Burada para atıyorum atıyorum olmuyor diyorum. Niye olmuyor ya? Saçmalama, olacaksın sen. Bir yumruk atacağım, halledeceğim senin işini, mahvedeceğim diye. Neyse. Açıyorum makineyi ve mükemmel yumruk geliyor. Oo. Mükemmel bir yumruk ve 9999 geliyor burada işte. Siz göremediniz tabi. Neyse, burada bakıyorum nasıl sonsuz tane sayı yapmam deyip bir ufak hayal kırıklığı yaşıyorum. Tüh deyip hayatıma devam ediyorum. Antalya'nın bu kadar karmaşık bir şehir olduğunu bilmiyordum. Gerçekten bu kaçıncı kayboluşumuz? Aslında kaybolmadık. Hangi otobüste...
Kaybolmadık, ben kaybolmam tamam mı?
<laughs> Tamam ama hangi otobüslerin gittiğini biliyoruz. Fakat nereden geçtiklerini bilmiyoruz.
Karşıdan geçiyor dedim ben sana.
Oğlum 3. durak değiştirişimiz ama bunun farkındasın değil mi?
Hayır ama karşıdan geçiyor dedim ben sana.
O zaman neden buraya döndün?
Kadının yüzünden oldu.
Evet, bizi insanlar lütfen, lütfen Türkiye halkına sesleniyorum.
Bilmiyorum yönlendirdim.
Bilmiyorsanız bilmiyorum deyin. Beni sabah başka yola gönderdiler. Ben aptal aptal koştum. Tamam mısınız? Bilmiyorlar, bilmiyorum deyin abi. Ben gidin başkasına sorayım. Ya da gideyim Google Maps'ten falan bakayım. Biliyormuş gibi anlatmayın.
Google Maps'e bakmak her zaman daha mantıklı bu arada.
İnternetim yok. Videonun başından beri söylediğim tek şey internetim yok.
Evet.
Eğer her like 1 megabyte internet arkadaşlar. Bağış kampanyası yapıyorum. Her like 1 megabyte.
Ne
Eğer kaybolmayayım istiyorsanız like atın, beğenin, yorum yapın, abone olun be. Sonunda otobüse bindik. Ve otobüse binerek biz bindiğimizde sadece bir kişi vardı ama şu an bir sürü insan biniyor. AVM gezmekten başka yapacak aktivite yok mu? Var mı? Yok mu?
Işıklar var kanka.
Aynen, ışıklar gezeceğiz birazdan.
<laughs> Şey kanka.
Işık.
Hadrian.
Hadrian, aynen. Hadrian kapısı. Hadi bakalım. Kale içi falan. Bunların hepsi aramızda esprisi olduğu için komikler. Yoksa yani siz anlamadığınız için birazcık mallar ne diyorsunuz ya siz diyebilirsiniz. Sorun değil, hiç sorun değil.
Yani
Herkes birden AVM'ye gelmeye karar vermiş. Çok kalabalık. Kalabalık hoş değil.
çok fazla video çektim ben zaten yeter.
Amaç zaten video çekmek. Bayağı eğlenceli. Benim çok hoşuma gidiyor.
Benim gitmiyor. <laughs>
Ekstra bir insan var. Bak burada bir sürü insan var. Şu an bir arkadaş grubu olarak geziyoruz.
Bağırma, bağırma, bağırma.
Ama o zaman sesim net çıkmıyor.
Tamam gel bir tuvalete gidelim.
Bir anda tuvalete gidip tekrar geliyoruz. Aa! Benim reyonda evet. 3-6 yaş. Tam bana göreler. İşte burada. Benim reyon burası işte. Bunu almak istiyorum.
Reyon.
Sence kaç ne kadardır? Çok güzel.
120. Oha nasıl?
165. Tüh be.
Ama.
Alamayacağım. Her like bir sayfa çizgi roman arkadaşlar.
AVM sarmadı. AVM'de yapacak hiçbir şey yok. Gerçekten çok sıkıcı. Şimdi o yüzden ışıklara doğru yol alıyoruz. Biz bilim, ilim aşkıyla tutuşan gençler, yanıp tutuşan gençleriz ve gerçekten ders çalışmak istiyorduk, kitap okumak istiyorduk. Hiç hoş olmadı. Değil mi? Yani zorla getirmişiz gibi konuşuyorum buraya da. Bir tık öyle. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Geldik, gezmek zorundayız. Mutlu olmak zorundayız.
Sayın yolcularımız, engellilere
Şimdi eve geldim. En son nerede kalmıştık hatırlamıyorum ama Markante'den çıktıktan sonra ışıklara gittik. Sonra oradan döner aldık. Döner yedik. Sonra kale içine geçtik. Kale içinden çıktık. Sonra tekrar ışıklara geldik. Bir anda baktık ışıklardayız. Işıklarda şey yaptık. Orada bir tane mağazadan şey aldık. Mağazaya girdik. Güzel güzel şeyler baktık. Bir tane kolye aldım. Çok hoş. Şöyle. Slipknot. Megadeth kolyesi istiyordum fakat bu vardı ve o çok hoşuma gitti. Çok zinciri de çok hoştu. Çok yoruldum fakat durmak yok. Aslında çok keyfim yerinde değil fakat şimdi bizim bir tanıdığımız var. Onun nişanına gideceğiz. Ne giyeceğimi bilmiyorum. Bulacağız bir şey. Neyse, giyecek çok önemli değil. Şimdi eve gitmeye karar verdik. Nişan hiç ama hiç sarmadı. Toplam 15 dakika durmuş olabilirim ama yeterince denedim yani. Buradan duyurulur, nişana gitmeyin. Zaten çok da şey yapmamıştım. Şöyle kombin falan yaptım. Gömlek falan filan. Güzeldi. Bu da kardeşim. O da sıkıldı. Spiderman'di. Hadi gidelim.
Ama
Öyle.
öyle böyle.
Akşam akşam yorulduk ya. Züheybe buraya bak. Bu vlog da burada son bulsun. Artık yoruldum. Gün de neredeyse bitti. Saat 8'e 10 var. Ben de gideyim biraz işlerime bakayım. İşlerim yalnız işte kaç işim var onları yapayım. Onların çok video çekilesi yanı yok. Sıkıcılar biraz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.